Merhaba değerli dostlar, saygıdeğer müşterilerim. Bilin bakalım bugün neredeyim? Bugün İzmir'in incisi Dikili'de müstakil üç artı bir yüz elli metrekare yedi kişinin ikamet edebileceği plaja adım mesafede muhteşem bir tatilin keyfini çıkarmak istiyorsanız bana eşlik edebilirsiniz. Öyle geniş kullanım, bahçe kullanımına sahip. Üç tarafı bahçe. Hemen girişte geniş bir verandamız mevcut. Hemen verandadan içeri girdiğimizde geniş kullanışlı salonumuz. Hemen burada da kapalı mutfağımız mevcut. Çift kişilik yatağı bulunan geniş kullanışlı yatak odamız. Hemen ikinci yine geniş kullanışlı çift kişilik yatağı bulunan yatak odamız. Hemen onun yanında geniş kullanışlı genel banyomuz. Üçüncü ve son yatak odamızda geniş kullanışlı çift kişilik yatağı bulunan sunumu burada sonlandırmak üzere. Eğer siz de muhteşem bir tatilin keyfini plaja adım mesafede çıkarmak istiyorsanız lütfen bizi arayınız.